Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere düğürcük çorbası tarifi vereceğim. Evde olan malzemelerle kolaylıkla yapabileceğiniz bir çorba. Hemen yapımına geçiyorum. Tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum. Tereyağımı eritene kadar karıştırıyorum. Bir adet küçük küçük doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum. Birkaç dakika soğanları kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Biraz da salçaları kavuruyorum. Kavrulan salçalarımın üzerine 6 su bardağı tavuk suyu ilave ediyorum. Et suyu da olur, et suyu da kullanabilirsiniz. Karıştıralım. Bu çorba mutlaka et suyu veya tavuk suyuyla yapılması lazım lezzet açısından. Şimdi gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bu aşamada bir çay bardağı ince bulgurumu ilave ediyorum. Karıştıralım hemen. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Kimyon sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Baktınız çorbanız çok koyu oldu. Tekrardan su ilave edebilirsiniz. Şimdi altını ben biraz kısıyorum. Bulgurlarım biraz pişene kadar kaynatıyorum. Çorbamı 8 dakika kadar kaynattım. Bulgurlarım pişti. Ben bir su bardağı daha tavuk suyu ilave ettim. Koyulaştı. Şu an kıvamı gayet güzel. Dediğim gibi koyulaşırsa biraz daha su ilave edebilirsiniz. Şimdi ben en son çorbama bir çay kaşığı nane, daha fazla da ilave edebilirsiniz. Birkaç dal doğramış olduğum maydanozu da ilave ediyorum. Dediğim gibi yapımı gayet kolay, lezzetli, evde olan malzemelerle yapabileceğiniz bir çorba. Çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi.
Çorbamın altını kapatıyorum şimdi. Bir 5 dakika dinlendiriyorum. Ondan sonra servise hazırlıyorum. Çorbam servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.